Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ankebut Suresi beşinci sayfada beraberiz. Velemme ve lemme dığında diğinde anlamında. Ceet geldiğinde, Rusulune Resullerimiz, şuradaki ne biz anlamına geliyor. İbrahim'e, İbrahim'e geldiklerinde. İbrahim'e ismi nesne olduğu için burada e ile bitiyor. Bi ile demek, bil büşra, müjde ile geldiğinde. Bir de normalde ardındaki ismin son hareketini i'li yapıyor. Ancak bu isim y ile bittiğinden bu şekilde büşra diye kalıyor. Kalu onlar dedi. İnne inne şüphesiz biz muhliku helak edeceğiz. Ehli halkı, hazihi bu bu dişil yani müennes isimler için bir işaret sıfatı. Eriller için haze, dişiller için hazihi kullanılıyor. El kariyeti. Bu şehrin halkının halkını helak edeceğiz dediler. Muhliki ehli hazihil kariyeti ifadesi bu şehrin halkını helak edicileriz. Burada bir tamlama var. İnne şüphesiz ehlehe onun halkı. Şuradaki inne ardındaki ismin son harekesini el yapıyor. Ehle olmasının sebebi innedir. İnne ehlehe onun halkı. Şuradaki he o onun anlamında şu kariyeye gönderme yapıyor. Yani he o onun anlamında. Burası eğer eril bir isim olsaydı şurası hu olurdu. Kanu idi, oldu anlamında. Zalimin, zalim oldular ya da zalim kimseler idi diye çevirmek mümkün. Zalimin de kanudan dolayı zalimine diye bitiyor. Gale dedi. Bir kişi deyince gale, çok kimse deyince galu oluyor. İnne şüphesiz, fihe orada, fi dade demek, he yine o anlamda ora, orada yani o şehirde Lut'a, Lut vardır dedi. Galu onlar dediler. Nahnu biz, e'lemu en iyi bileniz ya da daha iyi biliriz şeklinde çevirmek mümkün. Bi e'lemu bi ile beraber kullanılıyor. Men an en kimse ya da dıktı kimse şeklinde kullanılabilir. Men fihe orada kimin olduğunu, dığını derken bu anlam kimin olduğunu menden geliyor. Bimen fihe orada kimin olduğunu daha iyi biliriz. Le muhakkak burada bir vurgu tekit ifadesi fiillerin önünde olduğun, olduğunda nunecciyenne şurasının yenne bitmesinin sebebi L'dir. Normalde nunecci ancak L gelince lenunecciyennehu kurtaracağız onu ve ehlehu ve ailesini. Ehle nesne olduğu için şu şekilde e'li. Bakınız burada inneden dolayı e'li oluyordu. Ama burada nesne olduğu için e'li oluyor. Tabi bu tip bir kelime aynı şekilde görünebilir ama cümle içerisindeki rolü farklı. Ve ehlehu onun ailesini illemraate hanımı hariç, eşi hariç. İmraate bu da nesne olduğu için sondaki T ifadesi şu şekilde e'li bitiyor. T kelimesi. Kânet T harfi. Kânet idi, oldu anlamında. Bu eğer müzekker yani eril bir isim olsaydı kâne şeklinde olurdu. Müennes olduğu için kânet oldu anlamında. Minel gabirin o geride kalanlardan oldu. Bu da gabiru, gabirin ifadesi normalde gabirune ancak minden dolayı minel gabirin şeklinde oluyor. Velemme dığında değinde velemme en burada enin katmış olduğu bir anlam yok. İkisi beraber. Lemme en dığında değinde ceet geldiğinde rusulune elçilerimiz geldiğinde burada rusulune ifadesi kendisinde şu ne neyle bitiyor ve uzatma Uzatma ardına göre oluyor. Mesela şurada Rusulune elifle başladığı için bir ekstra bir uzatma söz konusu. Ancak burada aynı kelime olmasına rağmen uzatılmıyor. Bu da ardındaki ifadeyle alakalı. Ardında gelen kelimenin elifle ya da hemze ile başlayıp başlamamasıyla alakalı. Rusulune Lut'an, Lut'a geldiğinde si ebihim endişeye düştü. Si ebihim onlardan dolayı şu si ebi endişeye düşmek, him bihim endişeye düştü onlardan ya da onlar için ve dagat bihim zer'an onlardan dolayı zer'an şu şey daga bihim zer'an pardon zer'an bu ifade göğsü daralmak şeklinde geçiyor. Daga zer'a. Daga bihim zer'an onlardan dolayı göğsü daraldı ve galu dedi dediler. La takaf korkma ve la tahzen veyahut hüzünlenme, üzülme. İnne şüphesiz biz muneccuke biz seni kurtarıcı kurtarıcıyız ve ehleke muneccu yukarıda da mesela muhliku ehli iken burada ise muneccu ehle şeklinde olmuş. Tabi bunun sebebini bilmiyorum ben. Normal dil bilgisi kural olarak muneccu ehli olması lazım. Yani ancak Rabbimiz bu şekilde demeyi uygun görmüş. Muneccuke ve ehleke seni ve aileni kurtarıcılarız. İllemraete ancak hanımın hariç kânet yine o oldu. Minel gabirin mindanden gabirin geride kalacaklardan oldu. İnne şüphesiz biz munzilune indiricileriz. Ale ale de ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Ale ehli hazihi halkına, hazihil kariyeti bu şehrin halkına riczen Bir azap, dehşetli bir azap. Mines semai min danden. Bu da ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Gökten dehşetli bir azap indiricileriz. Bir dan dolayı me şey anlamında. Kanu idiler. Yefsikun isyan etmekte, fasıklık etmekte olmalarından dolayı biz bu şehrin halkının üzerine gökten dehşetli bir azap indiricileriz. Velakat hemle hemgat bir vurgu, bir tekit ifadesi. Daha çok andolsun, celalim hakkı için, şanım hakkı için gibi çevriliyor. Terakne terk ettik, bıraktık. Minhe, mindanden, he, o, ondan veyahut oradan, ayeten, delil, ibret, beyineten, apaçık deliller. Nesne olduğu için bu şekilde enle bitiyor. Ayeten, beyineten, beyine, ayeten ifadesinin sıfatı, sıfatlar ismin harekelerini alıyor. Bakınız her ikisi de aynı şekilde bitiyor. Li kavmin, li için demek. Kavm, kavim için. Burası yaqilun, akıl, akıl erdiren, akıl erdirecek olan bir kavim için biz apaçık deliller bıraktık. Ve ile Medyene, ile A E anlamda Medyene, Medyen şehrine. Burada ilerden sonra normalde gelen kelimenin il olması lazım. Ancak Medyen bu kelime çekim olmayan, eğer özne ise u'lu, nesne veya tümleç ise i'li olan kelimelerden. Ehahum kardeşleri Şuayb'e. Burada gönderdik ifadesi yok ama bu şekilde gönderdik diye tanımlamak mümkün. Medyen'e kardeşleri Şuayb'i gönderdik. Fe bunun ardından gale dedi. Ya kavmi, ey kavmim, kavmi abudu, kulluk edin. Budullâhe, Allah'a kulluk edin. Allah lafzı nesne durumunda olduğu için şu şekilde e'li bitiyor. Kavmi abudullah, Allah'a kulluk edin. Vercu, umut besleyin. Yevmel ahire, ahiret gününe ya da sonraki güne gibi. Yevmel ahire nesne olduğu için her ikisi de şu e'li bitmiş. Aynı şekilde sıfatı da ahire sıfatı da aynı şekilde e'li bitiyor. Ahiret gününe umut bağlayın. Ve le te'asev, bozgunculuk yapmayın ya da Haddi aşmayın gibi. Fil ardı, fil ardı yeryüzünde. Fi'den dolayı şurası iyili bitiyor. Mufsidin, mufsidin bozgunculuk yapmak ya da fesat çıkarcılar olarak bozgunculuk yapmayın diye demek mümkün. Ve bunun ardından kezzebu hu. Kezzebu yalanladılar. Hu onu. Burada bir erkeğin yalanlandığına dair bir ifade. Fe akazethum yakaladı. Hum onları. Racfetu onları bir sarsıntı. Fe bunun da ardından asbahu oldular. Fi dade anlamak anlamında ardındaki ismin son ekesini iyi yapıyor. Deri şurası. Burası da normalde hum ancak şu kısım iyili olduğu için burası da him diye değişiyor. Derihim fi derihim yurtlarında casimin oturup kalan, çöküp kalan kimseler oldular. Ve Aden Semud'a şey, Aden ve Semude ve Semude Ad kavmine ve Semud'a Semude ancak Türkçe çevirirken Semud'a diye çeviriyoruz. Ve kad muhakkak tebeyyene bellidir. Muhakkak lekum sizin için mim mesakinihim onların yerleşkelerinden size belli olmuştur. Yani meskenlerinden size elbette bu kadı elbette muhakkak diye çeviriyoruz. Belli olmuştur. Ve zeyyene zeyyene süslemek, süslü göstermek. Lehum onlar için eşşeytanu şeytan süslü gösterdi. Bu şeytan özne olduğu için uğurlu bitiyor şu şekilde. E'melehum amellerini. E'mele nesne olduğu için yani amellerini süslü gösterdi derken bu şekilde eğri bitiyor. Amellerini süslü gösterdi. Fe bunun da ardından fesadde ya da bu şekilde bu, bu yüzden saddehum engelledi. Anis sebili yoldan çıkardı. Onları yoldan engelledi. Ve kânû kânû idiler. Onlar idi. Yukarıda kânet şeklinde gördük. Burada ise onlar idi.
Müstebsirin, müstebsirin görebilecek, bakıp görebilecek kimseler idi. Bu da müstebsirin ifadesi de normalde müstebsirune şurası vav uzatması iken kâneden dolayı müstebsirine şeklinde oluyor. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahul azim.